Hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Sevgiyle kucaklayıp bağrıma basıyorum. Önce Rabbime sonsuz şükürler ederek sözlerime başlıyorum. Ve hepinizi büyük kahramanlar olarak, sağlam insanlar olarak saygıyla selamlıyorum ve hepinize hoş geldiniz diyorum.
Her insanın özlemi yeryüzünün en önemli değeri olan saadet içinde yaşamaktır. Saadet ancak sevgi ve kardeşlik, hak ve özgürlük, adalet, refah ve saygınlık ortamında gerçekleşebilir. Bizler görüşümüzün temeli olan sevgi, şefkat ve kardeşlikten yola çıkan insanlar olarak Saadet Partisi'nde bir araya geldik. Amacımız başta bu ülkede yaşayan insanlar olmak üzere tüm insanlığın saadetidir. Bu nedenle devleti saadetin bir engeli değil, bir aracı haline getirmek için siyaset yapmakta kararlıyız. Saadet Partisi herkesin saadetini istemekte, bunun da ancak barış ve kardeşlik, hürriyet, adalet, refah ve saygınlıkla mümkün olacağını idrak etmektedir. Saadet Partisi hakkı üstün tutan bir anlayışa sahiptir. Bu nedenle gücün hukukunu reddetmektedir. Biz hukukun gücünü, hukukun üstünlüğünü savunan geleneğin temsilcileriyiz.
Kaba kuvvete karşı hakkı, hukuku, adaleti savunuyoruz. Partimiz hukuka dayalı bir düzen, hakka dayalı ilişkiler ve adaletin belirlediği paylaşım için siyaset yapar. Saadet Partisi siyasi hedefleri olarak belirlediği gerçek insan hakları, özgürlükler, kalkınma, refah, barış ve sosyal dayanışmanın ancak bir hukuk devletinde gerçekleşebileceğine inanmaktadır. Bu nedenle Saadet Partisi hukukun üstünlüğünün tam bir savunucusudur. Ahlaki ve manevi değerlere bağlı milletlerin büyük uygarlıklar kurduklarına, bu değerlerden uzaklaşanların ise güçlerini yitirdiklerine tarih şahittir. Yaşanabilir bir Türkiye, yeniden büyük Türkiye'nin ve yeni bir dünyanın ancak ahlak, maneviyat ve adil bir düzen temeli üzerinde kurulacağına inanıyoruz. Bu nedenle Saadet Partisi olarak güzel ahlakın kökleşmesini ve geliştirilmesini, toplumsal hayatın sağlıklı bir şekilde sürdürülebilmesi ve ülke fertlerinin saadete ulaşabilmesi için zorunlu görüyoruz. Tarihi ve coğrafi şartları itibariyle barış, huzur ve adalete dayalı yeni bir dünyanın kurulmasında öncülük yapması lazım gelen Türkiye'nin her türlü dış etken ve baskıya karşı siyasi, iktisadi ve teknolojik bakımdan bağımsız bir ülke olması, sadece ülkemiz halkının saadeti bakımından değil, bütün insanlığın saadeti bakımından da büyük önem taşımaktadır. Yüzlerce yıl birlikte yaşayarak edindiği ve geliştirdiği ortak değerler ve yaşadığı ortak tarihiyle bu toprakları yurt edinmiş olan milletimiz, kimsenin hakkının yenmeyeceği, kimsenin çaresiz bırakılmayacağı, kimsenin horlanmayacağı bir Türkiye istiyor. Milletimiz asırlar boyu ahlak ve maneviyata dayanan kültürüyle bütün insanlığa ışık tutmuş, en üstün medeniyetleri kurmuş ve bütün insanlığın saadetine paha biçilmeyecek derecede büyük, büyük katkılarda bulunmuştur. Bugün de insanlık, yeryüzünde adil bir düzenin kurulması için milletimizin öncülük yapmasını beklemektedir. Saadet Partisi, Türkiye'nin kalkınmasının, kültür ve sanatın gelişmesinin ancak özgür bir ortamda olacağına inanmaktadır. Genişletilmiş Orta Doğu Projesi kapsamında İslam coğrafyası kan ve gözyaşına gark olmuştur ne yazık ki. Terör tanımlaması maalesef 21. yüzyılda da insanlık için çok büyük tehdit ve tehlikelerin habercisi olmaktadır. Afganistan'da, Doğu Türkistan'da ve İslam coğrafyasında haksız işgaller devam etmektedir. Türkiye'nin üzerine düşen görev bu haksız işgale destek vermek değil, bu bölgenin bağımsızlığına ve işgalden kurtulmasına yardımcı olmaktır.
ABD ve müttefiklerinin genişletilmiş Orta Doğu Projesi adı altında İslam dünyasına karşı sürdürdükleri kanlı işgal politikaları dünya barışını çok ağır bir şekilde tehdit etmektedir. Aynı şekilde İsrail'in 70'ten fazla Birleşmiş Milletler kararına rağmen sürdürdüğü saldırganlık, soykırım ve genişleme politikası bölge ve dünya barışı için sürekli ve açık bir tehdit oluşturmaktadır. ABD ve müttefiklerinin Irak'ı haksız işgalleri ve işgalden sonra her türlü uluslararası anlaşmayı hiçe sayarak yaptıkları insanlık dışı uygulamalar, Irak'ta kışkırtmaya çalıştıkları etnik ve mezhep tabanlı çatışmalar ve yapılanmalar bölge ve dünya barışını tehdit etmektedir. Irak'a, Suriye'ye getirilen hürriyet ve demokrasi değil, Ebu Gureyb vahşetinin çığlıklarıdır. Annesiz ve babasız kalmış çocukların çığlıklarıdır. Irak'tan sonra suni gerekçelerle İran'a ve diğer bölge ülkelerine karşı uygulamaya çalışılan saldırgan politikalarda bölge ve dünya barışı için çok büyük tehdittir. Bu tür haksız saldırılar için bir savunma paktı olan NATO'nun kullanılmaya çalışılmasına karşıyız. Türkiye'nin komşularıyla ilişkilerine zarar verecek bu tür uygulamalara karşı barışı korumak için elimizden geleni yapacağız. Dünya ve bölge barışı üzerindeki bu tehditler elbette ki Türkiye için de geçerlidir. Ne yazık ki ülkemiz bir kaosa doğru sürüklenmektedir. İşsizlik, terör, cinnet, intihar ve cinayetler, aile parçalanmaları bu cennet vatanımız için büyük bir tehdit olmaya devam etmektedir. Ne yazık ki vatanımızın bir bölümü koparılmaya çalışılmakta, terör örgütleri tarafından yolları kapatılmakta, her şeyden önemlisi ay yıldızlı şanlı bayrağı gönderden indirilerek tehlikeli bir mecraya doğru sürüklenmektedir. Konsolosluklarımız ve ekmek davasında yollara düşmüş olan şoförlerimiz ve iş adamlarımız tehdit altında bırakılmaktadır. Bu tehditlere karşı Türkiye, bölge ve dünya devletleriyle işbirliği içerisinde gerekli tedbirleri almak zorundadır. Yıllar önce merhum liderimiz bu gelişmelere bakınız nasıl işaret etmişti.
Şimdi lütfen bir kere daha şu söyleyeceğim konuları dikkatle takip buyurunuz. Gerçekten Türkiye bir felakete götürülüyor mu, götürülmüyor mu? Önce dış olaylara bir bakış yapalım. Önce bir defa ilk yaptığımız tespit son aktüel olaylar münasebetiyle şudur ki, dış mihraklar arz-ı mev'udu alıp İsrail'e bağlamak için başladıkları planları şimdi Suriye'yi hedef alıp yutmak üzere yeni adımlarla devam ettirme arzusu içindedirler.
Nitekim bu maksatla kısa bir süre önce Amerikan Temsilciler Meclisi Suriye'yi cezalandırma yasasını onaylamıştır. Yasa 4'e karşı 398 oyla kabul edilmiştir. 4 tane karşı oy veren kimse, temsilci, demektedir ki Suriye hakkında ileri sürülen iddiaların doğru ve gerçekçi olmadığına kaniyiz biz. Bunlar uydurma iddialardır diyor bizzat Amerikan Temsilciler Meclisi'ndeki üyelerin bir kısmı. Ve fakat buna mukabil dış mihrakların etkisinde olan Haçlı Siyonist İttifakı içinde bulunan diğer üyeler ise Suriye'nin derhal işgal edilmesini istemişlerdir. Irak'ın işgali için ortaya atılan uydurma bahanelerin hepsi şimdi Suriye için uydurulmaktadır. Güya Suriye, Filistinli terörist gruplarını ve Irak'taki teröristleri destekliyormuş. Suriye, Arapları Amerika'ya karşı kışkırtıyormuş. Biz yıllardan beri aslında bütün bu planların arkasında dış mihrakların arz-ı mev'udu İsrail'e bağlamak gayelerinin bulunduğunu her zaman belirtmişizdir. Dolayısıyla bu olay söylenen sebeplerin hiçbirisiyle ilgisi yoktu. Bunlar hepsi uydurma bahanedir. Asıl maksat Büyük İsrail'in kurulmasıdır. Asıl maksat bütün insanlığın köle yapılmasıdır. Asıl maksat ya öleceksiniz ya teslim olacaksınız kararının uygulanmasından ibarettir. Bunun için de bu adım Afganistan'dan, Irak'tan sonra şimdi Suriye'de kalmayacak. Yine her zaman ifade ettiğimiz gibi Suudi Arabistan, Mısır ve Türkiye. Asıl hedef Türkiye'dir. Bu sebepten dolayıdır ki bir plan başlamıştır. Bu planın yürütülmesi için gereken adımlar atılmaktadır. Şimdi Suriye için yapılanlar dikkatle incelendiği zaman bizim yıllardan beri söylediğimiz bu gerçekleri o zaman efendim bunlar komplo teorisidir, bunların gerçekle alakası yoktur diye karşılamaya kalkışanların gözlerinin fal taşı gibi açılması lazım. Söylediklerimizin hepsinin nasıl gerçek olduğunu şimdi acı acı görüyoruz. İşte Irak'taki çocuğun kolu kopmuştur, evi yıkılmıştır, annesiz babasız kalmıştır. Söylediğimiz gerçeklerden dolayı ne yazık ki ve bu gerçekleri örtbas etmek isteyenlerin gafletlerinden, dalaletlerinden dolayı ne yazık ki.
Bu sizin inancınızın gereğidir. Niçin Yüce Rabbim buyuruyor ki ve kûnû mâ sâdıkîn.
Sadıklarla beraber olun. Sadıklarla beraber olun. Sadıklarla beraber olun. Değerli kardeşlerim, biz bu zamana kadar ey nur yüzlü dedeler, el öpülesi bacılar, sevgili gençler, bakın tekrar ediyorum önemine binaen, bu yolda yürürken önümüze engeller çıkardılar, barikat kurdular, üzerimize tanklar, tanklar, tanklar sürdüler. Ama biz yolumuzdan dönmedik. Size vermiş olduğumuz sözden vazgeçmedik. Bu yolda, evet bu yolda yürürken partiler verdik, partiler verdik, partiler verdik. Dünya çapında lider verdik, bakanlar verdik, milletvekilleri verdik. Size verdiğimiz sözden taviz vermedik, taviz vermedik. Sizin inancınız için yürüdük biz bu yollarda. Bakın, gerektiğinde de baş da veririz. Yolumuz haktır elhamdülillah.